Sevgili dostlar, Kütahya Gediz Erdoğmuş Köyü'nden selamlar. Bugün ceviz aşısı nasıl yapılır onu göstereceğiz sizlere. Ceviz aşısını Ramazan kardeşim nasıl yapıldığını bizlere e, anlatarak, uygulayarak gösterecek. Şimdi aşılama işlemine başlıyoruz. Evet, aşı için malzemelerimiz testere, bağ makası, bıçak, e, streç film aşı için, aşı macunu ve aşı poşeti. Evet, arkadaşımız yaklaşık otuz santim topraktan otuz santim yukarıdan ceviz ağacını kesti. Bıçakla üzerine törpülüyor, düzeltme işlemini gerçekleştiriyor şu anda. Şimdi keser ve keskiyle yarma işlemini gerçekleştirdi.
Yaklaşık üç hafta önce acı suyu aksın diye ağacımızı kestik. Bugün geldik, kontrol ettik. Su, acı su akmasını kesmiş. Ee, ağacın şekline göre, ağacın ebatına göre e, aşılama işlemi yapılıyor. Bu ağacımız için en uygun aşı yarma aşı. Biraz daha büyük olsaydı e, kabuk altı aşı yapabilirdik. E, ağacımızı kestik, üzerine hazırladık.
Şu anda aşı kalemini hazırlıyor. Aşı kalemini önce testereyle iz bıraktı. Daha sonra bıçak yardımıyla kesme işlemini yapıyor. Aşı kaleminin iki tarafından bıçakla kabuğunu yonttu. Evet, görmüş olduğunuz gibi sırt kısmında biraz kabuk bıraktı. Şimdi aşı kalemleri yerine yerleştirecek.
Aşıda en önemli olay malzemelerin tam olması ve kaliteli olması. Bu tutma oranını etkiliyor. Ee, şu şekilde bunu taktığımızda daha önceden hazırlamış olduğumuz kalemlerimizi şu şekilde açtık. Kabuk kabuğa gelecek şekilde kalemlerimizi anacı yerleştiriyoruz.
Önemli olan kabuk kabuğu sıfır olacak. Sıfır şekilde olacak. Diğer kalemimizi de yerleştirelim. Ondan sonra bu aşı için tasarlanmış e, mikronu kalın streç filmle hem hava almaması için hem aşı yerini e, sıcak tutması için aşımızı sarıyoruz. Her ihtimale karşı ola ki acı su yukarı tekrar çıkar diye aşağıdan ağacın alt kök kısmına yakın yerlerden acı su tahliye yerleri için birkaç tane çizik atıyoruz. Sonra daha önceden benim almış olduğum kolaylık bu. İki tarafı açık aşı poşetimizi takıyoruz. Hem ağacın gene anacın hava almaması için hem kalemlerin nemli kalması için nemli toprağı şu şekilde poşetimizin içine dolduruyoruz.
Burada püf nokta, e, toprağı sıkıştırmıyoruz. Çünkü altta kalan gözler rahat bir şekilde tuttuğunda patlayabilsin diye sıkıştırma işlemi yapmıyoruz. Ek olarak e, ilerideki e, yağan yağmur suyu vesaire suların için şöyle tahliye yerleri açıyoruz. Yine kalemlerimiz nemine nemini kaybetmesin diye aşı macunu sürüyoruz üstlerine. Yarma aşı işlemimiz tamamlanmıştır. Yarma aşı nasıl yapılır onu anlattık. Şimdi de geçen sene yapmış olduğumuz dilcikli İngiliz aşısı, yarma aşı da e, ağaçlarımız tuttu. E, bunlar nasıl budanır, na, e, büyümesi nasıl olur onları göstermek istiyorum. Bu geçen sene yapmış olduğumuz yarma aşı, e, iki kalem koymuştuk. E, kalemimizin ikisi de tuttu. Ancak e, şu kalemi şu kalemi ben kestim. Çünkü burada çatal bir şekilde ağacımız büyüyecek. E, ağacımız tek gövde büyümesi çok önemli. Bunun için ben bunu e, kalemimi kestim. Yandan diğer gözlerden patlayan dallarımızı kestim ve yaklaşık bir yirmi bir otuzdan tepe vurumunu yaptım. E, ağacımızda taçlandırmayı yaklaşık bir altmış bir yetmiş civarından yaparsak e, ağacımız rahat bir şekilde alttan rüzgar alıp daha bol verime e, yatma olasılığı olacak. E, şimdi gene geçen sene yapmış olduğumuz İngiliz dilcikli aşısı, şurası kaynama yeri buradan e, görüldüğü gibi e, ben gene e, gereksiz dalları keserek T'ye düşürdüm ve bir yirmi gibi e, tepe vurumunu yaptım. E, ileride kabuk aşımız var, gene tuttu. E, önemli olan arkadaşlar, cevizde aşı yaparken kesinlikle acısı olmayacak. Eğer acısı olursa tutma olasılığı hiç yok. Teşekkür ederim.